ashab kiramdan ciddi hiçbir zaman olamazsın. Hiç boşuna onlardan daha ciddi olmayı düşünme. Yani belki olur ama bugüne kadar kimse olamadı. Onlar geçmek çok zor. Onların düzeyine yakın yerlerde olsak ne mutlu bize. Onlar savaş esnasında mola verirken şakalaştılar. Çünkü şakasız insan hayattan nefret eder şehadete bile şaka ile gittikleri olmuştur. Karpuz yedikten sonra çekirdeklerini birbirlerinin gözüne atma yarışı yaptılar. Hiç onlara yakışmıyor gibi oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuru şerifinde şiir okudular. Gördükleri rüyaları anlattılar. Mescid-i Nebi'de şakalaştılar. Mescid-i Nebi'de ya iki dakika önce Cebrail aleyhisselam oradaydı ya onlar şaka yaparken geldi oraya Cebrail aleyhisselam. Trilyonlarca melek de gökyüzüne kadar orayı kuşatmıştı kim bilir. Dolayısıyla şakasız yok. Ailesiyle eğlenmeyen insan robot insandır. Ama bunun aşırılığı nedir? Bunu bir miktar fıtratımız belirler. Asık suratlı bir insanın ölçüsü hep eksiden yanadır zaten. Burada da insanın bir mürşidi, mürebbi olmasının faydaları, mürebbisinin olmasının faydalarını görürüz. Yani bir hoca efendinin denetiminde, irşadında olmak kendini ona köle etmemek şartıyla faydalıdır. Bir psikologla görüşmek faydalıdır. Bir yani yaşlı insanın tavsiyelerine uymak faydalıdır. Sıfır şaka, sıfır eğlence, sıfır insanlarla beraberlik sorundur. Psikiyatrik sorundur hem de. O noktaya düşmeyeceğiz. Ölçüyü nasıl belirleyeceğiz? Mesela iş dünyasında tepki geliyor mu? Hastanede çok robot görünüyorsunuz deniyor mu? Senin doktor olduğunu bilerek seninle evlenen eşin, ya sen git gide daraldın, bizimle hiç ilgilenmiyorsun diyor. Sonra da onu bir büyüğe havale ettiğiniz, evet bu ilgilenmeme düzeyini gösteriyor diyor mu? Şeklinde testler yapılabilir.